Arkadaşlar merhabalar. Birazdan sizlere göstereceğim ücretsiz indikatörlerin özelliklerini şimdi tek tek sizlere anlatıyorum. Birincisi, iki indikatörün tamamen entegre bir şekilde çalışması için kodların tek tek testinin yapılması arkadaşlar. Şimdi iki tane indikatörümüz var. Kodları tamamen farklı ve bu kodlar birbirlerine özenle entegre edildi. Yani tek tek test edilerek buradaki kodları ikisi birbirine entegre edildi ve beraber çalışmaları sağlandı arkadaşlar. Ayrıca birbirlerinin hatalı sinyallerini eliyorlar. Yani üstteki indikatör diyelim ki bir hatalı sinyal verdi. Bunu aşağıdaki indikatörümüz bizlere söylüyor. Diyelim ki aşağıdaki indikatörümüz bizlere bir hatalı sinyal verdi. Burada görmüş olduğunuz gibi üstteki indikatörümüz bizlere bunu söylüyor ve burada bizi işleme sokmuyor arkadaşlar. Bu en önemli özelliklerinden bir tanesi. İkinci özelliği trend tespiti yapabilen bir sistemdir. Yani hangi trendde olduğumuzda bizlere söylüyor buradaki sistem. Üçüncüsü trendin ortasında değil başlangıcında sinyal vermesi. Burada mesela baktığımız zaman bir yükseliş trendi olmuş olduğunu görüyoruz. Yani buradaki trendin ortalarında bizlere sinyal vermiyor da en dibinde bizlere sinyal veriyor. Aynı şekilde düşüş trendlerinde de ortalarında değil de en tepesinde bizlere sinyallerini veriyor arkadaşlar. En iyi şekilde en dip ve en tepede sinyallerini verir. Anlatmış olduğum gibi kullanımı en kolay stratejilerden bir tanesidir. Bu da yine çok güzel bir özelliğidir buradaki sistemin ve buradaki sistemimiz saatlik zaman dilimlerinde çalışıyor arkadaşlar. Günlük zaman dilimlerinde, haftalık zaman dilimlerinde de çalışan bir sistemdir. Yani uzun vadeli grafiklerde de çalışır. Şöyle şu şekilde yıldız işaretiyle de işaretleyelim arkadaşlar. Yine bu da önemli özelliklerinden bir tanesi ve buradaki sistemimiz kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex'te de çalışır. Spot'ta ve kaldıraç işlemlerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Spot'ta daha çok tavsiye ediyorum buradaki sistemi ve normal mum grafiklerinde kullanılabildiği gibi Heikin Ashi mum grafiklerinde de kullanılabilir buradaki sistemimiz. Ne demiştik arkadaşlar? Burada sistemimizi normal mum grafiklerinde kullanıyoruz. Fakat isterseniz Heikin Ashi mum grafikleriyle beraber de kullanabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Tradingview üzerinden ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir süresi yoktur. İndikatörlerin, buradaki indikatörler süreli değildir. Uzun vade yatırımlarda kullanılabilir arkadaşlar. Uzun vade sinyalleri veriyor. Çünkü verdiği yüzdeler saatlik zaman dilimlerinde ve günlük zaman dilimlerinde kontrol ettiğimiz için büyük oluyor. Bu yüzden arkadaşlar uzun vadeli yatırımlar için kullanılabilir. Scalping için önerilmez arkadaşlar. 1 dakikalık, 5 dakikalık gibi kısa zaman dilimlerinde tavsiye etmiyorum buradaki sistemi. Uzun vadede çok güzel sinyallerini veriyor. Ayrıca kullanılan bir indikatör TradingView'daki en çok kullanılan ve en iyi sinyal veren indikatörlerden bir tanesidir ve bu indikatörlerin ayarları bizim tarafımızdan güncellendi ve daha iyi sinyaller verdiğini birazdan sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi az önce bahsettiğim gibi birbirlerini teyit etmeleri bakımından hatalı sinyal verme olasılığı da buradaki sistemin düşüktür ve testlerde çok başarılı bir sonuç almıştır arkadaşlar. Buradaki sistemimiz Ethereum USDT üzerinden 4 saatlik zaman dilimlerinde sizlere buradaki sistemin nasıl kurulacağını ve nasıl kullanılabileceğini detaylı bir şekilde aktaralım hemen. Şunları şöyle bir temizleyelim hızlı bir şekilde. Şöyle temizliyoruz. Aşağısı kalabilir. Hatta aşağıyı da temizleyelim. Şöyle direkt buradan hepsini silelim. Şimdi arkadaşlar Burada ekrana baktığımız zaman sadece iki tane çizgi görüyoruz ve bu iki çizgiden öyle sinyaller alacağız ki başarı yüzdemize biz bile şaşıracağız. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buradan göstergeler bölümüne, ilk olarak CM alt yazıyoruz. ULT yazmamız yeterli olacaktır. CM Ultimate MA MTF şeklinde bakın karşımıza çıkıyor. 33.512 beğenisi mevcut. Yani traderlar tarafından çok tercih edilen de bir indikatör olduğunu görüyoruz ve kullanımı da çok çok basit buradaki indikatörün. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ettikten sonra karşımıza böyle kırmızı ve yeşil bir çizgi çıkacaktır. Buradaki kırmızı ve yeşil çizgi bizlere kırmızıda devam ederken düşüş trendinde olduğumuzu, yeşilde devam ederken de yükseliş trendinde olduğumuzu söyler. Ayrıca kırmızıdan yeşile geçişlerde bir yükseliş sinyali alırız. Yeşilden kırmızıya geçişlerde de bir düşüş sinyali alırız arkadaşlar buradaki indikatörümüzde. Şimdi buradaki indikatörümüzün ayarları nasıl olmalı? Hemen bu bölümümüze geçelim. Geldik indikatörümüzün üstüne, burada göz bölümünün hemen sağ tarafında ayarlar bölümümüz mevcut. Ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz ve karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Burada ayarlamaları değiştireceğiz arkadaşlar. Sizin ayarlarınız farklı olacaktır. Bunları bir gün 40, 10, 4, 2, 50, 7 ve 1 olarak güncelliyoruz ve buradaki ekranı tamamen benim yaptığım gibi güncelliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere zahmet. Sonrasında stil bölümüne geldiğimizde buradaki ayarlamalarımız da aynı şekilde kalıyor. Dilerseniz renklerini farklılaştırabilirsiniz. Tamamen bunu sizlere bırakıyorum. Buradaki önemli ayarlar buradaki kodlar arkadaşlar. Bunları mutlaka aynı şekilde yapın. Çünkü üzerinde gerçekten çok büyük bir emek verilmiş ve zaman verilmiş bir sistemdir. Şimdi geldik görünürlük bölümümüzde aynı şekilde kalıyor ve tamama basıyoruz. Şu anda indikatörümüz hazır. Basit bir şekilde sinyallerini veriyor ve bu arada diyelim ki herhangi bir yatırım yapacaksınız. Buradaki indikatör sayesinde hangi trendde olduğumuzda yüksek oranda doğru tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası yeşilse olumlu, kırmızıysa olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz uzun vadeli grafiklerde, yani saatlik ve günlük grafiklerde. Şimdi ikinci indikatörümüze hemen gelelim. Yine ikinci indikatörümüz de çok güzel bir indikatördür. STC yazmamız yeterli olacak. STC Indicator şeklinde bakın burada karşımıza çıktı. 3472 beğenisi mevcut ve bakın STC yazdığımızda ilk direkt zaten karşımıza çıkıyor. Favorilerime zaten eklemişim. Tıklıyoruz. Grafiklerimizi entegre ettikten sonra hemen ayarlar bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buradaki indikatörümüzün görünürlük bölümü aynı şekilde kalıyor. Stil bölümünde aynı şekilde kalabilir. İsterseniz buradaki çizgilerin şeffaflığını arttırabilirsiniz. Daha iyi bir görsellik açısından. Buradaki arka planı dilerseniz kapatabilirsiniz. Girdiler bölümünde çok önemli bir ayarı var. Çok çok önemli bir ayar. Girdiler bölümüne geldiğimizde 100, 27, 50 ve 05 olarak buradaki ayarlamaları yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki iki ayarlama birbirine tamamen entegredir. Bunu sizler de kontrol ettiğinizde göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki aşağıdaki indikatörümüz nasıl çalışıyor? Aşağıdaki indikatörümüzde bakın buradaki bir kanal görüyorsunuz değil mi? Bakın şöyle bir kanal var. Kanal böyle devam ediyor. İki tane çizgi var. Bu iki çizginin dışına çıktığında sinyallerimizi tespit ediyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Eğer bir yükseliş sinyali alacaksak buradaki çizgi aşağıdaki çizginin altında olacak ve buradan yeşile geçip yönünü yukarı doğru verecek. Yani tam olarak şuradaki gibi veya şuradaki gibi veya şuradaki gibi bakın veya şuradaki gibi. Tam olarak buradaki örneklerimizdeki gibi yükseliş sinyallerimizi tespit edebiliyoruz. Peki düşüş sinyallerimizi nasıl alıyoruz buradaki indikatörümüzde? Yine aynı şekilde Üstteki çizginin, kanalın üstündeki çizginin üzerinde çizgi kırmızıya dönecek. Yeşilden kırmızıya dönecek. Yükselişte ne yapıyordu? Kırmızıdan yeşile dönünce sinyallerimizi alıyorduk. Burada yeşilden kırmızıya dönecek arkadaşlar ve bu da bizlere bir düşüş sinyali veriyor. Bakın aynı buradaki gibi, buradaki gibi, buradaki gibi düşüş sinyallerimizi de bu şekilde tespit ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki indikatörümüzü de bu şekilde kullanıyoruz. Peki buradaki sistemimizde bir yükseliş sinyalini nasıl tespit ederiz? Bu bölümümüze geçmeden önce bakın şuradan da sistemi kayıt edebilirsiniz sağ üst bölümden. İndikatörlerimizi kurduk arkadaşlar. Buradaki sistemi iki indikatörle kullanıyoruz sadece ve kullanımı da çok çok kolay olduğunu göreceksiniz. Sinyallerimizi nasıl tespit ederiz? Bir ekran üzerinden sizlere çok detaylı bir şekilde bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle aşağıdaki indikatörümüzde şu sinyal bizim için çok önemli. Yani baktığımız zaman burada aşağıda veya yukarıda bu çizginin böyle dümdüz gidiyor olduğunu göreceksiniz. Bir yükseliş sinyali için buradaki yeşil çizginin yavaşça bakın yönünü yukarıya doğru vermesi lazım. Yani direkt yeşile geçti hemen böyle alayım değil, biraz böyle yönünü yukarıya doğru vermesi lazım. Aynı şekilde düşüş sinyallerinde de buradaki gibi aşağı doğru, yönünü aşağı doğru vermesi lazım. Tam olarak bakın buradaki gibi veya yükselişte de şuradaki gibi bakın yönünü yukarı doğru veriyor. Buraya baktık, yönünü yukarı doğru veriyor. Yeşile geçiyor ve yönünü yukarı doğru veriyor. Burada aynı şekilde yeşile geçiyor ve yönünü yukarı doğru veriyor. Yine düşüş sinyalinde de kırmızıya geçiyor ve yönünü aşağı doğru veriyor. Burada da aşağı doğru veriyor. Bakın burada aşağı doğru vermiyor. Burada aşağı doğru veriyor. Bu bizim için önemlidir. Bu da aynı şekilde bakın burada aşağı doğru veriyor. Yani buradaki sinyaller bizim için çok önemli. Buradaki aşağı doğru inme veya yukarı doğru çıkma sinyalini görmek zorundayız her zaman sistemimizde. Ama üstteki indikatör için aynı şey geçerli değil. Kırmızıya geçtiği anda veya yeşile geçtiği anda buradaki sinyallerimizi alıyoruz üstteki indikatörümüzden. Şimdi arkadaşlar burada bir yükseliş sinyalini nasıl tespit edebiliriz? Bu çok basit, hiç kompleks bir sistem değil. Öncelikle arkadaşlar şöyle zoomla göstereyim. İyice bir zoom yapalım. Öncelikle buradaki bakın üstteki indikatör ara ara yeşile geçmiş, bakın kırmızıya geçmiş. Burada bizlere hatalı sinyaller vermiş. Veya buradaki örneklendirmeden de göstereyim bakın. Burada üstteki indikatörümüzden bakın yeşil bir sinyal gelmiş fakat aşağıya baktığımızda kırmızı olarak devam etmiş olduğunu görüyoruz. Yani burada biz neyi anlıyoruz? Hatalı sinyalleri tespit edebilen bir indikatör sistemi olduğunu da anlıyoruz ki bu bizler için çok çok önemli oluyor. Şimdi aşağıdaki indikatörümüze baktık arkadaşlar, bakın burada bizlere bir yükseliş sinyali vermiş olduğunu görüyoruz. Neden bunu vermiş olduğunu görüyoruz? Çünkü bakıyoruz buraya yönünü yukarıya doğru vermeye başlamış. Bakın yukarıya doğru vermeye başlamış ve yeşile geçmiş buradaki çizginin altında. Ve üstteki indikatörümüzden de şimdi neyi bekliyoruz? Yakın zamanda bir yükseliş sinyali var mı? Hemen ardından bakın. Hatta burada bir mum sonra bir sinyal vermiş olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar burada kırmızıdan yeşile geçişi gördüğümüz anda şuradaki mumda bakın şu an üzerinde mouse'umu hareket ettirdiğim mumda bir yükseliş sinyali alıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş sinyalini almak buradaki sistemimizde işte bu kadar kolay. Yakın zamanlı bir sinyal tespiti olması gerekiyor. Eğer bu şekilde aşağıdaki indikatör kırmızı olarak devam ederken bir yeşil sinyal gelirse bu hatalı sinyaldir. Yani bu sinyali dikkate almıyoruz. Hatalı sinyal olabilir uyarısı yapıyor burada bize. Biz neyi dikkate alıyoruz? Buradaki aşağıdaki indikatörün kırmızıdan yeşile geçtikten sonra yönünü yukarı verdiğinde buraya kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Yeşile geçtiyse burada bir yükseliş sinyali tespit ediyoruz arkadaşlar. Burada dediğim gibi bakın hatalı sinyali saptamışız. Sonrasında burada bakın doğru sinyali almışız ve buradaki yükseliş sinyalini basit bir şekilde tespit etmişiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu sefer üstteki indikatörü bizlere aşağıdaki indikatörün hatalı sinyalini söylüyor. Ne kadar muazzam bir sistem değil mi arkadaşlar? Baktığımız zaman şimdi de bir önceki sinyalde buradaki indikatörün hatasını bu indikatör söyledi. Şimdi buradaki indikatörün hatasını bu indikatör söylüyor. Bakın kırmızı olarak devam ediyor, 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 ediyor. Hiçbir şekilde burada yeşile geçmemiş olduğunu görüyoruz. Aşağıya baktık, burada yeşile geçmiş fakat üstteki indikatör diyor ki aşağıdaki indikatör hatalı sinyal veriyor diyor ve beklemeye devam ediyoruz. Sonrasında aşağıdaki indikatör yeşile geçiyor ve buradaki indikatör yeşile geçti ve burada yükseliş sinyalimizi tespit ediyoruz arkadaşlar. Burada bizlere bir yükseliş sinyali veriyor ve direkt olarak bakın görmüş olduğunuz gibi %5.50'lik bir yükselişi tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada çok basit bir şekilde sistemden bu şekilde yükseliş sinyallerini tespit edebiliyoruz. Mesela baktığımız zaman yine aynı şekilde buradan çok güzel bir sinyalimiz var ve bir yükseliş trendini yakalamış olduğumuzu görüyoruz sizlerle birlikte. Peki bir düşüş sinyalini nasıl alırız? Aynı şekilde düşüş sinyallerimizi de tespit edeceğiz. Baktığımız zaman buradaki çizgimiz burada kanalın dışına çıktı. Yani üstteki çizginin, üstteki çizgi derken de tabii ki de 75 seviyesindeki çizginin üzerine çıkmış buradaki çizgimiz ve yeşil olarak devam ediyor. Yeşil olarak devam ediyor ve daha sonrasında baktığımız zaman şurada bakın bir kırmızıya geçiş sinyali almış olduğumuz ve yönünün de aşağıya doğru bakmış olduğunu görüyoruz. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında çok yakın bir zamanda buradaki aşağıdaki çizgi daha kanalın içerisine girmeden bir sinyalini vermiş ve buradan bir yine düşüş trendinin başlamış olduğunu buradaki mumda saptamış oluyoruz arkadaşlar ve buradaki düşüşü de öngörmüş oluyoruz buradaki sistemimiz sayesinde. İşte arkadaşlar buradaki sistemimizden yükseliş ve düşüş trendlerini tespit etmek bu kadar kolay. Tek yapmanız gereken ayarları aynı şekilde doğru bir şekilde güncellemek, herhangi bir fark olmadan güncellemek ve sistemin çalışma mantığını detaylı bir şekilde anlamak. Umarım baştan sona pür dikkat izlemişsinizdir. Çünkü buradaki sistemin ne kadar iyi çalıştığını göreceksiniz sizler de. Testlerinizi mutlaka yapın ve ne kadar iyi olduğunu görün sistemimizin. Videomuzu beğendiyseniz de bir like atarsanız beni çok mutlu eder ve teşvik edersiniz arkadaşlar. Bu kanal sizler için var ve gece gündüz sizler için testlerimizi yapıyoruz. Sizler bunun karşılığını verirseniz beni çok mutlu edersiniz ve ekibimi de motive edersiniz. Aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlar kısmında da arkadaşlar sorularınızı bekliyorum. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.